Merhaba, bugün Art Feed ile ilgili merak ettiklerinizi cevaplandırmak için karşınızdayım. Sizleri e, çok sıkmadan kısa bilgilendirici cevaplar vermeye çalışacağım. Hemen başlayalım isterseniz. Evet, Art Feed nasıl ortaya çıktı? Art Feed aslında uzundur yapmak istediğimiz bir projeydi. Ee, uzun yıllar e, sergi tasarımları, sergi yapımları üzerine çalıştıktan sonra sanatçıların e, iç dünyasını, nerede çalıştıklarını, nasıl ürettiklerini merak ettiğimizi ve bunları biraz daha irdelemek istediğimizi fark ettik. E, aslında eserleri, sanatçıları e, müzelerde, galerilerde, e, kimi zaman koleksiyoner evlerinde tanıyabilirsiniz, tanıma fırsatı bulabilirsiniz. Ama onların atölyelerine gitmek aslında onların e, her zaman söylediğimiz gibi mahrem alanlarına girmektir. Ve e, orası aslında bir sürü gizemle, bir sürü sırla dolu. Yani sanatçının iç dünyasını barındırdığı, yansıttığı, nasıl çalıştığı, nasıl ürettiği, nasıl teknikler kullandığı üzerine e, bize ipuçları veren yerler sanatçı atölyeleri. E, aynı zamanda aslında sadece sanatla ve tasarımla da ilgileniyor olmanız gerekmiyor. Bambaşka mesleklerden de olsanız o atölyede gördüğünüz detaylar sizler için birçok açıdan ilham verici olabilir. Bu fikirle yola çıktık. Umarız beğenirsiniz. Yerli sanatçılar ile mi devam edilecek yoksa yabancı sanatçılar ile de projeleriniz var mı? Bu çok güzel bir soru. Teşekkür ederiz. Ee, var. Yabancı sanatçıların da e, atölyelerini çekmek istiyoruz. Ama tabii ki öncelikle Covid'in e, elverişli hale gelmesi, ortamın elverişli hale gelmesi, bizim seyahat edebilmemiz lazım. Ee, uzun vadede seyahat edebildiğimiz ilk fırsatta yurt dışındaki e, bazı atölyeleri de ziyaret etmeyi e, planlıyoruz. Bunları da tabii Türkçe altyazıyla sonra kanalımızda vermeyi hedefliyoruz. Biz güzel sanatlar öğrencileri de sizinle bir çekime gelebilir miyiz? Evet, nefis bir soru. Çok da teşekkür ederiz ilginize. Bu bizim için çok değerli, çok kıymetli. Çünkü elbette bu programın sanat ve tasarım öğrencilerine el vermesini, el uzatmasını, destek olmasını, onlar için bir kaynak, değerli bir kaynak halinde oluşmasını istiyoruz. Bu sebeple de neden olmasın? Yine burada tabii düşüncemiz şu olur.
Covid şartları, sanatçının kabul etmesi. Çünkü düşünürseniz çok kalabalık bir ekip olarak bir atölyede bulunamıyoruz. Zaten kamera ekibimiz var, ben varım, sanatçı var, belki sanatçının asistanı var. Dolayısıyla bütün bunlar gözetilerek aslında olabilir. Bize yazarsanız, bizimle iletişimde olursanız öğrenciler olarak her zaman bu kale alacağımız bir şey. Sizleri tanışmak istediğiniz sanatçılarla bir araya getirmek konusunda da köprü olmak isteriz. Atölye ziyaretlerinde başınıza gelen komik bir olayı anlatır mısınız? Ee, açıkçası yani komik bir olay geldi diyemem ama sempatik şeyler oluyor. O da tabii e, atölyelerde eğer kediler ve köpekler varsa işte o harika. Mesela e, sevgili Sevim Kaya atölyesinde şahane iki kedi var. Sevim'in muazzam güzel iki kedisi var ve biz çekim yaparken kediler kameranın önüne atladı, bizim ortamıza atladı, kameranın önünden kuyruklar geçti filan. Bu bizim çok hoşumuza giden e, bir şey. Ekipçe hayvanları çok seviyoruz. O yüzden e, onların yarattığı bu müdahaleler, bu küçük araya girişleri kesmemeye, onlarla birlikte yürütmeye çalışıyoruz açıkçası. Yani şöyle şeyler oluyor. Kapılara kuryeler, kargolar geliyor, ziller çalıyor, daha da kötüsü inşaat sesleri oluyor yan daireden. E, o zaman tabii e, yani komik değil ama bunlar başımıza gelen şeyler. E, bunlarla birlikte süreci götürmek, harmanlamak çok zevkli. Bir atölye seçimini yaparken nelere dikkat ediyorsunuz? Evet, bu çok o, önemli bir soru, çok kıymetli bir soru. Ee, birçok şeye dikkat ediyoruz. Bir sürü kriter var. Ee, birincisi, e, bütün disiplinlerden sanatçıları ele almaya çalışıyoruz. Yani resim, e, kavramsal, heykel, seramik, yeni medya, e, bütün sanatçıların, bütün bu yapıda çalışan sanatçıların atölyelerine gitmeye çalışıyoruz. İkincisi, bir ay daha gençleri, diğer ay kariyerinin daha ilerisinde, daha ortasında olan, daha tecrübeli sanatçıları ele almaya çalışıyoruz. Her iki yapıyı da gözlemlemek için. Üçüncü olarak da atölyelerin yapısına göre seçiyoruz. Yani hani sanatçı eğer paylaşıma açıksa, tekniğini paylaşmaktan imtina etmiyorsa, bu da bizim için çok verimli bir durum haline geliyor. Art Feed ekibinde kimler var? Çekimlere nasıl hazırlanıyorsunuz? Bu da çok önemli bir soru. E, Art Feed ekibi öyle çok kalabalık değil. E, Yaklaşık dört beş kişiyiz e, duruma göre. E, ben ekibin en yaşlı üyesiyim ama onun dışında e, videografi ve kurgu ekibimiz var ve bir de sosyal medya ve iletişim e, asistanımız var. E, burada herkes çok genç. Yani genç ama işlerinde e, tecrübeli olan gençler. E, bu çekimlere hazırlanmak aslında meşakkatli bir süreç. Öncelikle ben e, aylar öncesinden e, sanatçıyı inceliyor, çalışmalarına bakıyor. E, tanış, tanışmıyorsak eğer onunla tanışma fırsatı yaratıyor. E, diyaloğa geçiyorum ve o süreçte de zaten e, birçok şey oluyor. Yani dokümanlar akmaya başlıyor. E, çalışıp soruları geliştiriyoruz. Yani sanatçıyı tanımak, e, onun öncesini bilmek, çalışmalarını bilmek, e, yapısını bilmek çok çok önemli. E, ardından çekim sonrası süreç başlıyor. Yani çekimi yaptıktan sonra da uzunca bir süre e, kurgusuyla uğraşıyoruz. Çünkü kurguda kesilecek, atılacak yerler oluyor, e, eklenecek bilgiler oluyor. E, sanatçıyı eğer hiç tanımayan biri olabilir e, düşüncesiyle ele alıyoruz. Eğer kimse tanımıyorsa onun biyografik bilgilerini ekliyoruz, künye bilgilerini ekliyoruz. E, geçmiş sergilerinden konuşma sırasında bahsi geçen e, görselleri de ekliyoruz ki biraz daha açıklayıcı ve net e, olsun. Dolayısıyla çok e, aslında gözüktüğü kadar kolay bir şey değil, bir nevi küçük çaplı bir belgesel projesi diyebiliriz. Art Feed'de eğitimler olacak mı? Evet, bu da güzel bir soru. Ee, şöyle düşünüyoruz, ee, yine önümüzdeki süreçte bir sanatçı bir teknik e, gibi bir eğitim programını başlatma ihtimalimiz çok yüksek. Ee, yani çekimini yaptığımız, atölyesini ziyaret ettiğimiz sanatçının özellikle e, eğitebileceği, üzerinde bahsedebileceği bir e, teknik konu varsa e, onu e, ufak çaplı, iki saatlik bir, en fazla iki saatlik bir seminerle veya canlı yayınla vermeyi düşünüyoruz. Ara ara tabii sanatçı konuşmaları, küratörlerin ve sanat tarihçilerinin de araya gireceği ve güncel sanatta atölyenin yerini ve önemini tartışacağımız seminerlerimiz de olacak. Çekmekten en keyif aldığınız atölye hangisiydi? Ziyaret etmekten vazgeçtiğiniz atölye var mı? Çok kritik sorular bunlar. Ah, Yani ayırmak çok zor. Bütün atölyeler ve dolayısıyla bütün sanatçılar çok özellikli. Her birinin e, kendi içinde kendine özgü e, özellikleri var. E, mesele daha büyük, daha küçük, daha iyi, daha güzel değil. Yani e, orası bir bütün olarak e, önemli. Sanatçının anlattığıyla, işte köşeye koyduğu fırçasıyla, e, kenarda bulundurduğu e, kitabıyla, işte paltosunu nasıl astığıyla aslında bütün bu detaylar bizler için e, zaten çok keyifli. Ha şu da var, bazı e, atölyelerde çok güzel kahveler içiyoruz. Bazılarında e, çıkıp mahallede kebap yiyoruz. O ayrı, o işin keyifli tarafı. Um, ama yani ayırmam mümkün değil açıkçası. E, ziyaret etmekten vazgeçtiklerimiz açıkçası bizim yok. Ama e, sanatçıların istemediği durumlar oluyor. Çünkü unutmayalım, bu e, aslında saygı duymamız gereken bir şey. E, sanatçının mahrem alanını kamusallığa açıyoruz. Bunu yinelemekten hiç vazgeçmiyorum. Bu sebeple de eğer sanatçı eğer paylaşmak istemiyor veya e, tekniğini göstermek istemiyorsa o zaman e, gidemiyoruz ve başka bir sanatçıya geçiyoruz. Her ay iki bölüm yayınlıyorsunuz. Yayınlar sıklaşacak mı? Evet, damarıma bastınız. Çok önemli bir nokta. Ee, yayınlar şu anda sıklaşamaz çünkü ancak bütçe bu kadar. Ee, ama bu tamamen bir destek meselesi. Ee, Art Feed e, dışarıdan hiçbir destek alarak e, yürümüyor. Şu anda tamamen kendi ayaklarımızın üstünde e, yola çıktık. Bu tabii e, bölümlerin beğenilmesi ve abone olunması çok önemli. E, yani bunu lütfen unutmayalım. Bunlar oldukça e, bizim de e, bütçemiz değişebilir. O zaman daha sık e, program yapıyor haline gelebiliriz, isteriz. Evet, son soru. Art Feed sadece atölye ziyaretleri ile mi devam edecek? Ee, dediğim gibi aslında odağı atölyeyi alıyoruz. Ee, çünkü e, çok kolay ziyaret edilen, çok kolay açılan e, ve arşivlenen yerler değil sanatçı atölyeleri. Ee, şimdilik atölye ziyaretlerine odaklanmak istiyoruz ama tabii atölyelerin de bize getireceği başka açılımlar olacaktır. Yani e, belki teknik açıdan başka atölyelere gidip incelememiz gerekebilir. Veya belki o tekniği daha iyi anlatabilmek için sanatçının sergisine gitmemiz gerekebilir bir davet olursa. Neden olmasın? O zaman daha farklı yapıda, daha farklı çekimlere de gidebiliriz. İlginize çok teşekkür ederiz. Her zaman bize D M ulaşabilirsiniz. Daha sonra da iletişim numaralarımızı sizlere veriyor olacağız, duyuruyor olacağız. Sormak istediğiniz, yorum yapmak istediğiniz her şey için Art Feed hesabı sizlere açık. Teşekkürler.